Şimdi ben de bir video göstermek istiyorum. Bir sevimli bir kedi mi?
Panda kedi. <laughs> Siyah beyaz.
Maşallah.
<laughs> Yani şu sevimliliği gördükten sonra bir insanın hani
Kafası bayağı küçük galiba.
Oy <laughs> maşallah.
içinde o oluştuğu duyguyu bile hissettiği zaman Allah iman eder.
Maşallah.
Yani atom topluluğu atom topluluğuna bakınca böyle bir şey hissetmez normalde yani. Normal insanın ruhu olduğu ve Allah tarafından bu hissiyatın ona verildiği
Evet.
Ya bunu nasıl insan,
çok açık.
Evet.
yani yoktan yaratılmış her şey. Yoktan bir patlama oluyor. O patlamanın ardından şöyle mükemmel bir, <laughs> muhteşem bir sistem içinde tabii kalbi, böbreği, her şey çalışan muhteşem bir şey nasıl olur ya?
Evet.
Bir patlama, bardağı patlatsan herhangi yok, bir de yok olan bir şey patlıyor. Yani patlayan şey hiçlik.
Evet.
Hiçlikten bir şey oluşması zaten her şeyi onu yaratana, değil mi? Yaratanın dilemesiyle olduğunu, varlığını gösteriyor.
Var oluyor.
Dilemesiyle olduğunu gösteriyor yani.
Bir tane daha göster.
Yokluktan mesela var oldu dedi.
Sanat var.
Zaten şimdi var oldu dediğimiz şeyi de biz Allah yarattı algıladığımız için ona var diyoruz.
Tabii.
Aslında hani ne var oldu sorusu da hala araştırılıyor.
Tabii.
Hani yani evet tabii ki gerçek, hani Allah yaratıyor gerçek olarak bize algıyı ama madde de hala araştırılıyor inşallah.
Tabii. Evet. Elhamdülillah.
Bir video daha gösterelim.
Çok çok.
Oyuncak bebek gibi. <laughs> Tıraş olmuş. <laughs>
<laughs> Göz kırpıyor arada. <laughs> Ciddi ciddi göz kırpıyor.
Ya el kadar.
Kıyafeti de çok <laughs> şahane.
Maşallah.
Yakışmış. Bir de çok sakin oldu.
Ya bir de bizim burada içimizde oluşan hisler var. Şimdi biz ona bakarken böyle şefkat, merhamet hisleri uyanıyor
Evet.
Evet.
içerimizde. Bir hoşlanma, bir zevk alma ona bakmaktan.
Maşallah.
Bunun kaynağı işte çok önemli. O da bu.
Evet.
Yürüyüşü şahane, baksana şuraya. Maşallah.
Kıyafet dar herhalde. Biraz fazla rahat yürüyemiyor. <laughs> Bacakları.
Şahane.
Mesela bu hayvanla köpek diyoruz ya mesela. Bu köpekteki insanı koruma duygusu nereden geliyor? Mesela canı pahasına sahibini koruyor.
Evet.
Mesela diğeri de timsah da saldırıyor, yiyor. <laughs> Yani sonuçta hani tanıması, sahibini tanıması mucizevi bir şey.
Tanıması bile sahibine mucize.
Yani başından ayrılmıyor.
Evet.
Sevgi. Yani bakıyor insan, yani köpeği olanlar bilir. Mesela sana böyle sevgiyle bakıyor. Yani ne desen yapacak. Allah da onu öyle yaratıyor. Onun o şeylerle yaratıyor. Çok büyük mucizevi, değil mi?
Maşallah.
Allah'ın verdiği güzel bir his elhamdülillah.
Şu videoyu geçen göstermiştim, bir daha göstermek istiyorum. Ölü taklidi yapan hamster. <laughs> Normal sirk hayvanı gibi yani, böyle eğitilmiş bir şey gibi.
Ses açık mı hocam?
<laughs> Böyle yana yatıyor. Çok iyi.
Bayağı iyiymiş. Ben görmemiştim bunu.
Maşallah.
Maşallah.
Güzelliğin olması, güzellikten lezzet alınması. Yani tavus kuşuna bakmak beni hasta ediyor diyor mesela Darwin. Yani niye bu kadar bir güzel, değil mi? Güzelliğe bakınca insan hasta olması neden dolayı? İmani gözle bakmamasından dolayı. Yani orada yaratıcının yaratmasının çok açık delilini görüyorsun. Sevgi ve sıcaklığı görüyorsun. İnanmak istemiyor Allah'a, ondan dolayı bir nefret kaplıyor. Halbuki ne gereği var?
Evet.
İnanırsan tam tersi oluyor, daha bir güzellik oluyor. Hem kendin mutlu oluyorsun, hem sevgi ortamı her tarafa yayılıyor inşallah. Bolluk bereketlik oluyor, en güzel oluyor inşallah.